Şimdi çağıracak arkadaşımın bir sürü özelliği var. Aslında tanıyorsunuz, bir sürü de kimliği var. Gazeteci, yazar, ressam, sonra kendi alanında örgütleme mücadelesi vermiş UPSD gibi bir derneğin başkanı, Sanatçılar Girişimi'nin sözcülerinden biri, uluslararası bir yaratıcımız BEDRİ BAYKAM.
Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği UNESCO Türkiye Başkanı olarak hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve başta Türkiye Barolar Birliği ve bu buluşmaya da çok desteği olan sevgili Orhan'a ve tüm arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepimiz bugün buraya özgür dünya, özgür sanat, özgür insan için el ele vermeye geldik. Yoksa hukuku, demokrasi kavramını, laikliği her gün kafalarına göre yorumlayıp her ileri demokrasi adımında bizi tutsaklaştıran, çelişkili adımları atanlarla bir yere varılamayacağını çok iyi biliyoruz. Birilerinin yüzü kızarır mı bilmem ama biz yurtsever sanatçılar için Türkiye, kumpasçılık ve kutuculuk arasındaki seviyesiz itiş kakışa yem edilemeyecek kadar değerli bir ülkedir ve biz sanatçılar buna asla izin vermeyeceğiz. Yıllardır bu ülkede belki en az bir avukat kadar kimi zaman yıllardır kendimi hukukun ortasında buldum. Mesela ADD kurucusu ve Türk Hukuk Kurumu Başkanı değerli dostumuz rahmetli Muammer Aksoy hocamız, kendisiyle 163. maddenin kaldırılmaması için 2 yıl uğraştık, kampanya yaptık. Ama en yakınlarımıza bile anlatmakta zorluk çektik. Sonuç ortada, maalesef şeriat propagandası çok beyin yıkadı. Ya da ben Yekta Güngör Özden'le değerli hukuk ustamız onunla temelini atarak 1,5 yıl CHP tüzüğünü ideal bir yapıya taşımak için bizzat çalıştım. Belki herhalde kadın ve gençler kotalarının yerleşmesine de katkım oldu. Belki istediğimiz demokrasi seviyesinde olmadı ama bir partiye tüzük yazmak normalde belki bir ressamdan beklenilen bir zaman ayırma değil, 1,5 yıl. Başkanı olduğum Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği içinde de baktık ki plastik sanatlarla ilgilenen kimse yok. 1,5 yıl boyunca bir yasa tasarısı hazırladık.
3,5 yıl önce de verdik Sayın Ertuğrul Günay'a. En az 3 yıl önce. Sonuç 0'a 0, elde var 0. Tüm baskılarımıza rağmen Sayın Bakan çok dolu olduğundan bu yasa tasarısını hazırlayanları görüşmeye bile çağırmaya tenezzül etmedi. Zaman bize ayrılamadı. Kendileri de bir yasa hazırlamadılar bildiğiniz gibi. Sevgili arkadaşlar, içinde bulunduğumuz durum çok orijinal. Bizler artık yıllardır, özellikle bir de plastik sanatlarda bu daha da ortaya çıkıyor. Devletten hiçbir katkı almadan yalnız aman bari sergiler kapatılmasın, sansür olmasın, kitaplarımız toplatılmasın, gölge etmesinler, başka insan istemez. Avrupa bile, Avrupalı sanatçılar çok merak ediyorum, bizim bu ortamımızda yaratmaya mecbur kalsalar sonuçlar ne olurdu çok merak ediyorum. Çölün ortasında sıfır devlet yardımıyla ve yalnız devletin ürettiği korkuyla ve korku demeyeyim baskı ve tehditlerle. Başbakanın güçler ayrılığı kavramı kesinlikle bizden farklı. Herhalde onunki Sayın Gül, Sayın Arınç ve kendisi arasındaki roller ayrılığından ibaret. Bir de okyanus ötesi hasretini çok çektiği kardeşi vardı ama o da şimdi öğrendiğimize göre meğer çeteymiş. Benim anladığım mesela son HSYK tartışmasını ele alacak olursak Sayın Başbakanımızı sakinleştirecek tek formül şu. HSYK'yı tüm alt ve üst kurullarıyla kendi eliyle seçip atasın. Ama her kararlarını değiştirme ve atadığı isimleri şayet onlara kendisini kızdırırlarsa atadığı isimleri azletme yetkisi de onun olsun. Bizim başbakanımızı ancak bu keser. Bunun dışında hiçbir formül yetmez. Arkadaşlar, sansür, otosansür, mahalle baskısı, medya içi sansür, televizyonlarda süren o gülünç mozaikleme utancı. İçki ayıp, eğlenmek ayıp, öpüşmek yasak, RTÜK cezasına tabidir öpüşmek. Ama karın deşmek, göz çıkarmak serbest. 68 sloganı neydi? Savaşma, seviş. Peki bunların sloganı ne? Sevişme, öpüşme, savaş, öldür, göz çıkar. Makbul olan bu maalesef.
Ama bir başka konu da var. Maalesef sevgili muhalefetimiz de bu konuda özürlü. Yıllardır hep aynı tuzağa düşüyor muhalefetimiz. Aman şimdi içkiyi savunmayalım, bize ayyaş derler. Aman şimdi erotik bir filmi savunmayalım, hoş karşılanmaz. Hep bir mahcubiyet. Arkadaşlar, Yekta Güngör Özden arşivinde 40'lardan CHP'nin bir altı ok siyasi yayını gazetesi var. Buyurun kendisinden görün. İlk sayfasında siyaset haberleri başlamadan önce tüm ilk sayfası Türk sanatçıların nü eserleriyle dolu. Yani biz 70 yılda 700 yıl geri gitmişiz ileri gideceğimize. Neden? Hep bu mahcubiyet ve alan terk etmekten. Lütfen artık bu oyuna gelmeyelim. Bir kitabımın adı Avrupa Biletiyle Tahran'aydı Türkiye hakkında. Bu sürekliliğin sonu maalesef İran modelidir. 100.000 cami yapıldı Türkiye'de, 100.000'i aşkın. Ve aynı ülkede devlet sıfır modern sanat müzesi, çağdaş sanat müzesi yaptı. Sıfır. Var olan müzeler Atatürk'ün açtığı resim heykel müzeleri bildiğiniz gibi, bir de işte İstanbul Modern vesaire özel müzeler. Siz 100.000'e sıfır kaybedilen bir maç duydunuz mu? 100.000'e sıfır. Evvelsi gün televizyonda bir kadınlar futbol maçında 32-0 gördüm. Aman Allah'ım diyordum. Bu 100.000'e sıfır. Arkadaşlar, yalnız bu hükümeti suçlamıyorum bu konuda. Atatürk İnönü dönemleri dışında tüm hükümetleri suçluyorum. Hepsi sorumludur bu tablodan. Ama bu hükümetin de hakkını yemeyelim. Bu hükümet bize müze yapmadığı gibi AKM'yi de elimizden aldı. 6 yıldır orada sahneye konamayan piyesler, açılamayan sergiler, onların anlayacağı dilden örnek verirsek, mesela bir deli kalksa dese ki ben İstanbul camilerinin yarısını kapatacağım dese, bunun dine, din alanına, dindarlara vereceği zarar aynen AKM'nin kapalı tutulması ile eşittir. Ama bunu umursamazca bize yapabiliyorlar. AKM'nin için kapalı yıllardır bunu bilen yok. İşte yıllardır uğraştık, sevgili Orhan, sevgili Orhan Kurtuldu, sevgili Ataol. Hep beraber göğsümüzü siper ettik. Hiç olmazsa arkadaşlarla, TOBAV'la, UPSD ile yıkılmasını engelledik. Ama AKM bugün kaderine terk edilmiş bir şekilde resmen öldürülüyor işkence göre göre.
Çok nutuk attık ama Taksim Meydanı'nı kurtaramadık. Öte yandan el ele Gezi'yi, Taksim dayanışması ve hepinizle beraber Gezi'yi kurtardık. Şimdi bu nedenlerle bu buluşma ve protokolden sonra sanat ve hukuk çok daha güçlü beraber. Mesela bugün yaşama geçirdiğimiz sinerjiyle buna bakalım. Dün bu sinerji elimizde olsaydı eminim ellerini kollarını sallayarak AKM'yi kapatamazlardı. Heykelleri indiremezlerdi. Daha güçlü olacaktık. Eminim <coughs> bu protokolün verdiği güçle eminim AKM'yi de heykellerimizi de sergilerimizi de başka türlü savunacak ortak formüller ve kamuoyu baskıları geliştirirdik. Şu andan itibaren bunu yapabileceğiz. O yüzden çok önemli bu. Değerli arkadaşlar, sanatı şöyle arada bir kurdela kesmek için hatırlayan ama Atatürk'ün bahsettiği sanatın ışığını ne alnında, ne kalbinde, ne vicdanında hissetmeyen bürokrat ve politikacıların devri doldu artık. Haklı taleplerimizi gür sesimizle ortaya koyarak dayanışma içinde çağdaş düşünce ve özgür sanatı 21. yüzyıldaki hak ettiği yere taşıyacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ve arkadaşlar, bir tek gücümüz var. Bunun değerini bilelim. Burada bizim şimdi gücümüzü birleştirelim derken bir demokrasinin kuralları var, işleyiş çarkı var. Benim ricam şu, lütfen ilkokul matematik bilgimizi hatırlayalım. Lütfen elimizden geldiği kadar bu sinerjiyi onlar karşısında güçlü tutalım ve orta çağ yasalarıyla bize hükmetmeye çalışanlar kadar demokrasi oyunu içerisinde zeki ve pratik olalım. Ve biliyoruz ki hiçbir şekilde bizi yıldıramazlar. Bizi hapse atabilirler. İşte sevgili Tuncay Özkan, sevgili Perinçek, sevgili Hikmet Çiçek hepsi bizim adımıza nöbet tutmaya devam ediyorlar. Bizi havaya uçurabilirler. Mumcu gibi, Kışlalı gibi bizi bıçaklayabilirler, tehdit edebilirler, yok edebilirler ama korkutamazlar. Bu gücümüzü bilip bu güç birliğini oluşturursak ve şu halkayı da genişleterek yere sağlam basarsak başaramayacağımız bir hedef yoktur ve üzerimizden atamayacağımız o kara perde yoktur. Hepinize sevgiler.
Çok teşekkürler Bedri.